Ayna ayna. Söyle ona. Nedir bizim gördüğümüz onun yüzünde?
Adnan.
Vallahi hediye aldım.
Hala gülüyor ya.
Ben olsam mutlu olurdum dedin ya.
Hala gülüyor.
Evet.
Biz de hediye aldık böyle. Ya ben
Geri almayacaksan Adnan alırım.
Yok ben almam aldım.
Ha, geri almayacaksa
Alırım.
Teşekkür ederim.
şey, hesap mı soracak?
Bir şey söyleyeceğim.
Niye biliyor musunuz? Bak
Sana en güzel cevap ayna çünkü.
Esra, Esra olay ne biliyor musunuz? Biz bize dedi ya, herkes ilişkisine güvenme.
Bak biliyor musun gerçekler bunun içinde saklı.
Bir dakika.
Bak buna bakıyorsun iki taraflı bir de. Bir tanesi yakından bir tanesi uzaktan gösteriyor. Gerçekleri görebilmesin. Ama güzel yaptırmışsın ben senin için yaptırmışsın.
Ya.
Teşekkürler.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Benim hiçbir şeyden haberim yok yani. Böyle bana dediler gerçek yüzüm mü ortaya çıkacakmış, bir şey mi olacakmış? Buraya bakınca gerçek yüzüm mü ortaya çıkacak? Şöyle bir şeyler dediler.
Zorla belki çıkar.
Vallahi.
Bu aynaları birleştirsene çıkmaz.
Ama düğmeye basınca gülümseme geliyor o kadar. Sonra kapatma düğmesi var bir de.
Umarım gerçek yüzün ortaya
Gül, gülmeyi unuttun.
Gürkan sen de mi?
Evet.
Sen de mi?
Hanımlar. Ne ben mi ya? Belki ben adayıma geldim. Nereden biliyorsun?
Adayına.
Evet. Sibel nerede? Evet. Aranan insan.
Yok artık.
Dediler ki.
Sen de mi ayna getirdin?
<laughs> Tam ya bu rol yapamadım. Hatta şöyle falan bir şeyler yapacaktım da.
Çok mersi.
Olmadı. Şöyle bırakayım.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok fazla aynam oldu.
En çok merak ettiğin geldi. Bak,
Geliyorlar.
Bak senin için en önemli olan geldi.
Oyun bayağı bir sıktı artık yani.
Hep konuşuyorsun ya.
Farkında mısın? Biz şaka yapıyoruz, onlar şaka yapıyor.
Sibel'in en değer verdiği.
Bir bardak su
İnanmıyorum.
Ne kadar heyecanlısınız ya.
Ya biz ona verecek sandık.
Ne yapıyor ya bu? Ayna.
Oo.
Niye götürüyorsun? Niye Rabia'yı bıraktı aynayı?
Başkanın hayatını kendi hayatı gibi anlattın. Şimdi kendi hayatını başkanın hayatı gibi anlatıyorsun.
Wow.
Tamam mı? Bence sen bu aynayı al.
Seni-
Bak bu ayna da senin gibi böyle dönerli.
Bir şey
Sen bu aynayı al ve gerçek yüzünü artık ortaya çıkart. Biz artık seni tanımak istiyoruz.
şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Aklı fikri-
Seni reddettiğim için mi böyle yapıyorsun? Hele ne oluyor ben anlamıyorum. Reddedince böyle U dönüşü mü oluyor?
Aklı fikri, aklı fikri, aklı fikri, Allah
U dönüşü mü oluyor? Ne oluyor? Sonunda tepki verdi.
Patlayabildi.
Gülmedi. Seni bu yüzden reddettiğimi mi düşünüyorsun?
Kafası maddiyatta olan bir gelin adayı istemiyoruz.
Gerçekten yazık, gerçekten yazık.
En başından beri o kutuların içinde sana hiçbir zaman pırlanta çıkmadı.
Gerçekten.
Her zaman ayna çıktı. Ve şu an biz senin yüzünü görüyoruz yani. Ayna ayna söyle bana.
Şahin bir de boy aynası getir.
Sana kim olduğunu söyleyeyim.
Çok güzel oynadın Şahin.
Bir de boy aynası getirin.
Güzel oynadım.
Kalbim nefes atmış gerçekten.
Güzel oynarım.
Yazık ya.
Niye herkese oy diyorsun sen?
Vallahi yazık yani. Yemin ediyorum yazık.
Herkese cevabını
Aynalar, Yalan aynalar. Gerçek yüzünü göster. Yalan aynalar. Saygılar, sevgiler.
Saygılar sevgiler.
Erkekler Evi Vokal Grubu.